Merhaba, ben Cihan Bayraktaroğlu. Almanya'dan geliyorum. Ee, çok kilom vardı, aşırı derecede. Tansiyon, şeker, uyku apnesi ve araştırmaya başladım. Tavsiye üzerine kuzenlerim oldu ve karar verdim, geldim. İyi de yapmışım. Çok güzel burası. Çok iyi davranıyorlar. Doktorlar çok iyi. Çalışanlar aşırı derecede çok iyi ve çok iyi bakıyorlar. Çok iyi yapmışım buraya gelmekle. Şu an yüz elli sekiz kilogram ameliyat oldum. Bakalım üç ay sonra ne olacak? İyi günler.